Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Ford Oto'ya bakacağız. Burada temettüyü konuşacağız sizlerle beraber. Temettüde ne yapılması lazım, ne zaman alırsak faydalanabiliriz? Detaylı bir şekilde hem Ford Oto'nun tekniğine bakacağız hem de temettüyü konuşacağız. Temettü tarihini vereceğiz sevgili dostlar. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Unutmayın ki Paladyum Borsa kanalı sizlerden aldığı destekler sayesinde yayın hayatına devam ediyor sevgili dostlar. Şimdi hazırsanız, isterseniz öncelikle herkesin çok merak ettiği konuya değinelim. Temettü konusuna sevgili dostlar. Şimdi sevgili dostlar, temettüyü konuşalım öncelikle. Bu temettü Ford Oto'da temettü nedir, nasıl alınır, ne yapmamız lazım? Şimdi bir defa Ford Oto'da temettü tarihini bilmeniz lazım. Bu temettü tarihi kendileri yayınlıyor. Bizler ne yaptık sevgili dostlar? Sosyal medya hesaplarımızdan, WhatsApp'ımızda, WhatsApp grubumda, Instagram adresimde bunları hepsini gösterdim. Gene hep beraber Instagram adresime bir gidelim bakalım ne zaman biz bunları söylemişiz. Sevgili dostlar, Instagram Paladyum Borsa, buradan takip edebilirsiniz. Yeni açtık, haberiniz olsun. Bakın, temettü tarihi belli olan şirketler diye bir fotoğraf paylaştık. Bunu aynı zamanda WhatsApp'ta da paylaştık. Buradan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında tıklayarak gelebilirsiniz sevgili dostlar. Unutmadan bunu söylemiş olalım. Şimdi Ford Oto 13 Mart'ta 12 TL 82 kuruş değerinde temettü verecek. Bunu öğrendik. 13 Mart'ta verecekmiş. Peki diğerlerini de takip edersin. Peki Sadık Hocam 13 Mart'ta verecek. Ben 12 Mart'ta girsem olur mu? Girsen temettüyü alırsın. Hisse başına 12 TL. Yani bir tane hissen varsa 12 TL temettü verecek. Bunda hemfikiriz. Yani 10 tane hissen varsa 120 TL. 100 tane varsa 1200 TL falan. Bu şekilde hesabınızı yaparsınız. Şunu unutmayın. Ya ben 12'sinde gireyim, temettüyü alayım, bir sonraki gün çıkayım hesabına aman ha girmeyin sevgili dostlar. Neden girmeyin? Çünkü 13 Mart'ta hissemizin fiyatı 548 TL ya. 13 Mart'ta bu 12 TL zaten düşecek buradan. Yani 13 Mart'ta otomatikmen dağıtıldığı zaman 36 TL'den işleme açılacak. Ha 536 TL'nin üstüne çıkar gider, bu sizin karınız olur. Ama bir sonraki gün çıkmaya kalkarsanız ne kar ne zarar, zaten olduğu gibi kalırsınız. Ondan sonra yükselirse, hedefine yavaş yavaş devam ederse o temettü sizler için kar olmuş olacak sevgili dostlar. Ya ha bir gün öncesinden almışsınız, ha temettü dağıttıktan sonra almışsınız. Zaten 12 TL cepte olmuş olacak. 12 TL daha ucuz almış olacaksınız. Herkese göre. Diğerleri aldığı gün zarar edecek ama işte temettü verecek, ne kar ne zarar. Siz de zaten almadan ne kar ne zarar etmiş olacaksınız. Temettünün asıl amacı uzun vadede şirket büyüyorsa hissesi de büyüdükçe o karı elde edebilmek. Karı tekrar hisseye katabilmek. Hissenin büyüyeceğine inandığınız zaman. Temettü bu amaçladır. Bir gün öncesinden alın, iki gün fayda etmez.
Bir gün öncesinden gelirseniz, hisseyi alırsanız temettüye hak kazanırsınız sevgili dostlar. Bunu da anlatmış olduk. Yine TradingView'de de burada gösteriyor sevgili dostlar temettü vereceğini. Burada 14 TL diyor ama o vergiler falan muhabbeti var. Onlar kesilince 12,5 TL falan civarı bir temettü. Kaldı ki Ford bu sene çok az dağıttı sevgili dostlar. Burada 5 TL dağıtmış. Daha önceki dönemlere baktığımız zaman burada da 13 TL. Mesela buradaki 13 TL daha kıymetli. Şuradaki 14 TL'ye nazaran. Çünkü buradan hissenin fiyatı 259 TL iken buradan iki kat attığına göre, buradan hissenin fiyatı iki kat yükseldiğine göre burada da bir 25-26 TL bekleniyordu. Fakat o da gerçekleşmedi Ford Oto'da. Belki de buradaki bar mumu o temettünün tam olarak gelmemesiyle alakalı. Ha şunu da söylemiş olalım. Temettü Tüpraş'ta mesela yine düşük verdi. Fakat Tüpraş bedelsiz bölünmeye gitti. Ford Oto'da da bunu görebilir miyiz acaba bedelsiz bölünme? Çünkü hissenin fiyatı 550'lere dayandı. Bir hisseyi alabilmek 550 TL iken hani bunlar da yüksek derecede %600 mesela bedelsiz bölünürse çok daha iyi olacağını düşünüyoruz sevgili dostlar. Bunu da söyledikten sonra şöyle bir tekniğe bir bakalım. Teknikte sevgili dostlar trend devam ediyor. Buradaki trend bozulmadığı sürece Ford Oto'da yolunuza devam edeceksiniz. Trend kırılımları. Şirketten de kötü haber gelmediği sürece yine yola devam sevgili dostlar. Bakın burada bir üçgenvari hareket kırıldı. İkili dibini yaptı burada. İkili dip vari bir hareket. Daha sonra yoluna devam etti. Şu yukarıdaki trendi de takip edebilirsiniz. Aşağıdaki trendi de takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bu bölümler kırılmadığı sürece yön her zaman için benim nazarımda Ford Oto'da pozitif. Şöyle Ichimoku bulutunu da açmak istiyorum. Buluttan da desteğini aldı. Bulut da hala aşağı kırılmadı. Bu da Ford Oto için önemli sayılabilecek bir veridir sevgili dostlar. 4 saatlikte görüntüne 4 saatlikte de herhangi bir negatiflik söz konusu değil. Fakat şu bölge Ford Oto'da kaybedilmemesi gereken bir bölge 540 TL. 540 TL'nin üstünde kaldığı sürece yine yukarı yönlü hareketlerine devam etmesini bekliyoruz Ford Oto'da. Fakat uzun vadede pozitif ve bir bedelsiz beklentisini artık açıklamaları gerekiyor, götürmeleri gerekiyor. Tüpraş'ta da yine aynısını gördük. Onunla beraber fiyat yukarı gitti. İnşallah Ford Oto'da da bunları görebiliriz sevgili dostlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.